Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Minecraft'ta Mineplex serverında Sheep Quest'e devam ediyoruz. Bir an bir benim error verdi beynim.
Hangi takımız?
Kanka seçelim. Ha yanımızda bu arada yanımda Zorbey Ayaz var.
Mavi.
mister White var. Mavi mi?
Ben ma Yok sen mavisin. Ben de maviyim.
O zaman maviye abanın abi. Bütün kırmızı da maviye geçmeye çalışıyor şu an.
Biz de kırmızı olalım.
E o zaman ben, e, biri de kırmızıya abanıyor.
Tamam. Ben hangi, ben hangi takımım?
Sarıya gel sarıya.
Kanka ikiniz de kırmızısınız şu an.
Sen kırmızıya bana o zaman abi.
Kırmızıya abanayım değil mi?
Heh, kırmızı oldun, tamam.
O tamam tamam bizim ekip tamam o zaman.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada videoya like atarak destek olmayı ihmal etmeyin, size zahmet. Zorbey'in kanalı da videonun açıklama kısmında mevcut. White'ın kanalı yok zaten.
Evet. White salın.
Aynen White sal. O da eşlik ediyor bugün bize sağ olsun.
Ah, aynen. Ah. Adamın çitası. Aa dur. Benim de var. Siz kime hava atıyorsunuz? Aa oyun başladı.
Etiki alamadı. Ha bak şey Zorbey, biz ikimiz kılıçlıyız kanka, şeyde Archer, e, White'da
Heh.
Ha, aynen.
Archer. Kanka o zaman bir baskın timi olsun, bir de savunma yapan tim olsun.
Allah saldırıyoruz abi.
O zaman Allahu Ekber deyip saldırıyorum abi ben. Şu yeşili indirin abi. Yeşil, yeşil, sarı öldüm. Ana öldüm lan. Ne ara öldüm?
Ben de öldüm.
Öf laga gel.
Bence kaybedeceğiz.
Zorbey bir şey diyeceğim abi.
Evet.
Karşıda makro kullanan varsa acıma.
Allah abi bana diyorlar ki kullan abi zaten ban yiyeceksin diyorlar.
Ya hiçbir bok olmaz ya. Ben daha kimsenin makrodan banlandığını görmedim.
Aha. İki koyun.
Al onu. Samet abi aldın mı?
Alamadım.
Aa sarı öldürdü.
Sarı geldi, boruyu aldım. <clears throat> Abi bizde iki tane koyun var.
Oyunu alacaktım da ben. Ee, bizdeki kırmızılı çalışıyor.
Makro. Sarı makro.
Sarı makro mu?
Aynen.
Kanmıyorum ya.
Abi makroysa bak bir saniye şimdi belli olur makroysa.
Risk diye bir adam.
Kanka vurdu, üç kalp canım falan gitti, hayırdır? Hocam ben def kalırım, sen git.
Allah.
Sen git, ben def kalacağım, sen git. Ha? Tamam tıpış tıpış.
Kapışıyoruz zaten.
Sana demiyorum, sana demiyorum. Öteki diğer takım arkadaşıma diyorum.
He, mavilere dalak abi, mavilere dalak.
O zaman okey, ben de geliyorum mavilere. Bam bam bara bam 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 bara babam. Dararararara.
Aa sarılar bizim koyunları.
Öldüm be.
Götürdü mü?
Götürmedi. Mavilere girişiyorum.
Giriş giriş. Öf laga gel laga. Laga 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 bum bum.
Ölür müsün?
Laga laga bum bum laga bum.
Of headshot.
Siş bu headshot. Beyler ben gidiyorum.
Ölür müsün?
Gidemiyorum. Allah! A ki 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 ki.
Oh headshot yedim.
Aa bizden coin alıyorlar.
A ki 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 ki. A A öldüremedim abi. Öldüremedim.
Sarılar oyundan mı çıktı? Yok.
Ölüler kanka, ölüler. Ondan. Ya, ya da çıktı adam tek kaldı, bilmiyorum şu an.
Allahu Ekber.
Abi bizim bizim diğer adam şey yapıyor ya.
Aa! Koyun taşıyor.
Hayır, koyun taşımıyor. Bizim diğer adam base'e oturdu.
Def.
Bildiğin sıçıyor yani base'de şu an.
Def, def yapıyor.
Oha! Oha! Oha!
Headshot dedim ya, headshot.
Aynen aynen.
Dört, dört koyun, dört koyun.
Gel gel. Ben mavilere gidip gidip salça oluyorum da abi base'i de boş bırakmak istemiyorum. White base sana emanet.
Abi tek kalmış adam.
Ben base'deyim.
Tam base sana emanet.
Bir bakıyorum boşalmış.
Abi mavili biri geliyor bize.
Kim geliyor? Nereden geliyor? Gördüm. Gördüm, ağzına tükürdüm onun.
İki koyun geliyor mavilerden.
Gel. Gelemedi. Etiki gelemedi. Desteğe geliyorum. Bam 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 bam. Nerede öteki mavili? Kanka beni savunmaya geleceğiniz mi?
Koyun getiriyorum.
Ben de iki tane getiriyorum kanka, mavilerden çaldım. Üf babuş.
Helal helal.
Vaa, beni görmüyorlar.
Babuş. Babuş ne çaldık be. Ne çaldık be. Of. Of. Abi taş taşıyoruz ya.
Tamam abi beni koru.
Oha.
<laughs> Oha.
Oha. Oha. Abi şimdi ölümüne defe oturun. Ölümüne defe oturun. Abi hiçbir yere ayrılmayın. Ölümüne defe oturun şu an.
Yok yok, ortada koyun var, onu alacağım.
Zor be. Oğlum hayatta ona tamamlayamaz onlar bak. Adam açığı verme.
Arkalanıyoruz.
Adam açığı verme.
<laughs>
Onlar hayatta ona tamamlayamaz. Yani hani nasıl diyeyim sana? Admin gelse onu yapamaz. Anlıyor musun?
Tüm koyunları üst base'e aldık ya abi.
Aynen. Admin gelse onlayamaz yani. Öyle söyleyeyim sana. O yüzden ayrılma hiçbir yere base'den. White bari sen ayrılma.
Aç gözlülüğüme yeni
Abi gelirlerse söyle.
Bir şey değil. Birisi bir niyetlenecek var ya, bir gelecek. Beni de parça pinçik edecek.
Gelirse söyle işte. Ya maksimum üç tane alabilir abi. Sıkıntı olmaz. Onu da götüremez yani. Sarılar geliyor.
Nereden?
A topu.
Sarılar geliyor base'inden.
Sarıların taraf temiz abi.
Yeşiller bir tane alıyor.
Mavi geliyor biri. Zorbey onunla ilgileniyormuş zaten.
Geleceği varsa göreceği de var.
Lak.
Like power.
Tükürdüm ağzına.
Eh.
Abi ne, biçim, ne biçim şey yaptık ya. Oyun başı kaybedeceğiz falan diyorduk abi. Onladık lan.
Abi beni koruyun. <laughs>
Hiç utanman yok değil mi?
Aynen.
Ben bundan sonra he...
<laughs> on üç koyun.
Abi on üç koyun ne ya?
Oha.
<laughs>
Abi çok... <laughs> Ulan ne biçim oynadık ya? Abi böyle bir oyunu
Eh.
Ya ya ben gelirsem tabii.
domine etme yok.
dokuz yüz on beş gems oldum. dört yüz gems'tim.
Ay. Eyvallah White'cim.
Kitinizi alın abi.
Abi aynı takım gene.
Aynı takım mıyız? Yok sen yeşil gözüküyorsun.
Aynı takım olalım. Aynı takım olalım.
Ben ne gözüküyorum?
Kırmızıya gelin, kırmızıya.
Sarısın Samet abi.
Sarı mıyım? Yeş-
Aynen.
Kırmızı boş.
yeşil geçiyorum o zaman ben. Geçemiyorum.
Yeşil, yeşil gelin, yeşil gelin.
Kırmızı.
Geçtim geçtim yeşil geldim. Sen mavisin.
Yeşil gel ha.
Avarel.
Ben?
Sarıya tıkla, sarıya tıklamış. Şey yeşile tıklamıştır bay.
Abi yeşil dört kişi, bir kişi de girmek istiyor. Bizim çıkmamız lazım ki o gelebilsin. Şu an nere müsait olabilir ki?
Ya yeşilde beklesin abi işte mecbur.
Abi White'ı başka takıma atacak muhtemelen.
Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
<laughs> Helal olsun.
Satıyorsun kanka.
Aa iki bin gemim olmuş benim.
Vay.
Niye acaba?
Zor Bey. White'a acımak yok.
Heh, White, White bize çalışıyorsun.
Aynen. <laughs>
Ne alaka?
Oo, nice lag.
Kazanamayacaksınız zaten.
Nice lag. Nice lag. Hocam böyle bir lag yok yalnız ha. Şu an
Aynen ha abi ne oluyor?
server öldü şu an. Şu an server öldü bence.
Ne oluyor lan?
Abi <laughs> havada havada duruyor sabit, ben de adama vuruyorum havadaki adam.
First Blood aldım ve öldürdüğüm kişi de White.
Vallahi abi havada sabit duruyorlar, ben vuruyorum.
Güzel.
Kanka bende de öyle oluyor. Server şu an sıçtı sıçtı.
Biz yeşillik değil mi?
Yeşiliz yeşil.
He ben getiriyorum ama.
Server sıçtı kanka şu an. Aa bizdenmiş o adam ya, pardon hocam. Abi server bir sıçtı bir ara, hissettiniz mi? Geldi mi kokusu?
<laughs> Geldi geldi.
Bende kokusu geldi şahsen bana.
Of ölüyorum. Ölür müsünüz? Abi gitti server. G G.
Server gitti, server gitti.
G G.
<laughs> Server gitti abi. <laughs>
Çaktırma, server gitti.
Oha iki kişiyi öldürmüşüm.
Oha.
Herhalde. Laga Türk.
Abi maşallah ya.
Oha silahlarım bile gelmedi.
Server'ı nereden çekiyorlar acaba?
Doğdum silahlarım gelmedi. Heh.
Server'ı nereden çekiyorlar acaba? Abi server'ı nereden çalıyorlar şu an? Ya oğlum niye sen bizim base'e geliyorsun White?
Vur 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 vur.
Zor Bey, White'lar bizim base'den e, koyun araklamaya çalışıyor şu an. Mavili mavili mor çiçekler.
<laughs>
Abi nasıl, ne biçim bir oyun bu ya?
Abi iğrenç lag var. Öyle böyle değil.
Aynen. Ben bu kadar iğrencini görmedim abi.
Beni koruyun. Samet abi kırmızılara gel. Üç koyun.
Allah bağışlasın canım. Bize de mavi ge- Ya bak bu bebe geliyor geliyor bize saldırıyor abi. White geliyor geliyor bize saldırıyor. Zor Bey.
Abi koyunu bırakamıyorum tepemdeki.
Fark ettim. Ben de White'ı öldüremiyorum.
O öldü ya. O öldü de.
Oha.
Abi ne biçim bir lag var ya? Sadece bizde mi acaba?
Sanmıyorum.
yetmiş sene gecikmeli geliyor her şey.
İki sene falan gecikme var muhtemelen ya.
<laughs> Abi! Ah.
Aa hafiften düzeldi. Bak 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 gelip sana ok atan lavuk kim biliyor musun?
Attın ya, sıkıntı değil. Abi koyunu alamıyorum.
Ben şu an mouse'un ırzına geçtim abi, ben şu an mouse'un. Elleri görmek istiyorsun.
Eh.
Helal helal.
Abi şu iğrenç oyun bitecek mi acaba bir ara?
Vallahi benim çok hoşuma gidiyor şu an.
He, çok hoş çok hoş. Çok hoş. Kimse kalmadı.
Niye biliyor musun?
Herkes kaçtı serverdan.
<laughs> Aynen, beleşe oyun kazanıyoruz şu an.
Free win.
Abi bak bize dalıyor. mister White bize dalıyor abi, koyunu al ya.
Gördüm gördüm o hep... White bak üç tane alma, üç tane alma çocuk bak evine gelir. Bak T S'den, Steam'den her yerden banlarım seni oğlum. Çok deli tehdit ediyorum bak seni. Şu an.
mister White tek olduğunun farkındasın değil mi?
Basın gidin ya.
Al abi hepsini al, hepsini al.
Kanka gel kalanını da sen al.
Lan!
İkisini sen aldın herhalde, ikisini ben aldım değil mi?
Al al. Allah ne verdiyse al.
Ee bırakamıyorum.
Köpek gibi lag olduğu içindir. Bak yine geliyor bu bebe dayak arsızı. Yemin ediyorum dayak arsızı bu çocuk ya. Zor Bey bana yardım etmen lazım.
Geliyorum.
Oo ikili.
Merhaba.
Lan!
Sea.
Kasıyor. Abi kırmızılar, kırmızılar bize dadandı.
Oh oh ne güzel. Dur yardım çıkayım adamlara.
Abi White yine bize gelecek.
Abi sen...
Çünkü tam bir işsiz.
Oha. Lan!
Çünkü tam bir işsiz abi. Çünkü tam bir işsiz.
Abi bizdeki yeşil kırmızılara götürüyor koyunu. What?
Ha?
Bizdeki yeşil kırmızılara götürüyor koyunu.
Niye?
Ne bileyim.
Deli falan mı acaba?
Satıcı.
Abi ciddiyim yani. O sarıyı halledersen Samet abi.
İnş. Ya bu bebenin amacı zaman kaybettirmek ya. Of.
Kazandık.
Kazandık da ne biçim lag vardı abi öyle.
Vallahi lag'ı kullandık şahsen.
Lag'dan kazandınız bak şimdi.
Aynen. <laughs>
He, lagdan kazandık. Biz hiç oynamadık zaten. White Effect
Gem niye gelmedi? Ha gelmiş.
Ha başka yere çıkalım bence. Hook çek ya. Başka şeye girelim.
Yeşil.
Aynen.
Ben çıktım. Ben çıktım.
Çık çık tekrar Sheep Quest gireriz ya.
Ben server'dan çıktım geldim.
Aynen. Ya Sheep Quest başka bölüme girelim. Çünkü orası ya orada sıkıntı var. Ne bileyim çekilmez çünkü orası abi, o ne öyle.
Ya server komple gitmiş de olabilir. Böyle bir gerçek de mevcut maalesef.
Yo, ben şu an hub'dayım ve hiçbir sıkıntı yok.
Hangi şeydesiniz? Lobidesiniz?
Ee, server altı abi, server altı.
Hayır lobi.
Ben beşteyim.
Lobiyi sal, server altı abi, aynı server. Doldu bile.
Tamam. Geldim ben.
Sen geldin, White gelemedi.
White zaten buradaydı zaten.
Yo, ben çıkmıştım.
O zaman hook, hook çek.
Hub çektim lüzumsuz.
Çekelim abi.
Çektim o, bu çektim.
Neredesiniz?
Lobi kaç?
yirmi dört de lobi değiştirmeye gerek var mı? Server aynı göstermiyor mu zaten?
Oo, lobilerden birkaçı çökmüş abi.
Ben yirmi dörtteyim.
Neyse server aynı gösteriyor zaten. Yürüyün de Sheep Quest'e.
Ee,
Hangisine?
e, server bir var ama dolacak gibi.
Ben daha açılmadım daha. Tamam gir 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 gir.
iki. Bir yok bende.
Server bir.
Bire gir bire.
Ben girdim.
Ben de girdim, daha iki kişilik yer daha var. Ha
Ben de
Ben de girdim.
girdi.
geldim.
Girdi tamam.
Tamam. Yeşil. Kırmızı ben neyim?
Neyiz abi?
Ben neyim?
Kırmızısın.
Sen ben de kırmızı, kırmızıya geç mister White.
Ben? Aa, dolu.
<laughs> Bekle. Belki geçer yeşilin biri. Şey kırmızının biri. Geçecek gibi.
Abi bu çocuk yine bize salça olacak.
Ehe.
Aa, burasını mı oynuyoruz ya?
Zor Bey.
En sevdiğim.
Bu çocuk yine bize salça olacak abi.
Tamam. Abi alırız, sıkıntı değil. Abi burayı hiç sevmiyorum ben bu map'i.
Ya Allah'tan lag yok.
Aa, lag yok. Var.
Var.
Mavilere dadan.
Tim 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 tim. Bana niye? Balık.
Samet abi kaçır onu, kaçır onu. Kim o? Bizde, oha bizdeki adam uçuyor. Abi bizdeki adam hile.
Baltacıysa uçar abi.
Bizdeki adam hile abi. Kırmızıya bakar mısın abi? Havada uçuyor.
Oha.
<laughs> Sonra...
Hani lan?
Aa, vurdum.
Aa!
Havada vurdum adamı.
Adam uçuyor abi.
Ay, herifi havada vurdum.
Abi efsane.
Aynen babuş, adam hile. Adam hile. Tam bu el bizde, bu el bizde.
Aha gel lan buraya.
Ya ama onu havada vurdum.
Kaç kapı sen koy Samet abi.
Adamı havada vurdum za.
Bu ne abi?
Ben senin coinleri nasıl aldım kendisini?
Nasıl Kickert for flying lan?
Aynen bana da flank dedi.
Ben mi uçuyorum hayvan oğlu hayvan?
<laughs> Bana da flank dedi.
Ben mi uçuyorum? Aa!
Aynen biz mi uçuyoruz ya?
Ulan ben gayet bilakis yere, yere yakın takılan bir şeyim yani.
Aynen.
Babacım gel tekrar Sheep Quest'e. Ulan bir bölüm çekeceğiz.
Sanki biz uçuyorduk ya, adamı kickleyecektin.
Burnumuzdan getirdiler ya. Ben yürüyordum lan.
Ben zıplıyordum. Yani açık konuşalım.
Ayağım biraz yukarı kalkmış olabilir ama. Ya yerden yukarı çıkmış olabilirim ama.
Hmm. Abi server server ikiye gelin bak. O server ikinin oyunu bitince şey yaparız.
O değil de nasıl çıkıyoruz burada? Nasıl çıkıyoruz?
Server iki.
Kapandı bile.
Yok. Server bir var.
bire mi? biri de kapandı. Yok duruyor bir.
dört.
Girdim bire.
Ha, bire girelim. bire girdim ben.
Girdim bire. Ya bu bizim atıldığımız oyun değil mi işte ya?
Mecbur bekleyeceğiz. İzleyelim hadi. Kırmızıların hepsi...
Abi uçan bak bak uçan adamı atmamış abi. Adam uçuyor.
Aynen abi uçan duruyor. Biz atılmışız.
Bize atmışlar.
Oha.
Ya sizin ben olmayan beyninizi cüssenizi ya. Babacım adam aldı koyunu aşağı itiyor aşağı.
Hangisine giriyoruz? Hangisine giriyoruz?
Bir.
Bire. Abi adam aldı koyunu bak bak. Zor Bey ben takip ediyorum şu an. Abi bizi kicklediler, bu adam oynuyor. Zor Bey.
Oğlum bir anlamadım abi yani.
Abi sinir krizi geçirmeyek de ne yapak biz? Hileciyi kicklemediler abi.
Mantarın tepesine çık.
Abi.
Hileci oynuyor, biz kicklendik.
Herife bak ya. Hepsini deliyor.
Nasıl iş abi bu?
Adam bildiğin uçuyordu yani. <laughs>
Ve hepsini öldürüyor, ölmedi.
Aynen.
Hak diyor. Hak. Hani nerede kırmızılı? Yok ki.
Abi yeşillerin koyunları alıp alıp aşağı atıyor.
Uçtu uçtu. Adam.
Hani ne? Ha gördüm.
İşsiz.
<laughs>
<laughs> Next start diye. Aa atıldı. Yok atılmamış. Adam vurdular havada. Aha yeşillerin coin'i bug'a girdi.
Arkadaş adamlar bizi oyundan attı. Bak hakkımızla oynuyoruz.
Ama bir şey diyeceğim. Kırmızıda iki kişi var.
Evet. Sadece sen ben White'a attılar abi.
E biz... Ha.
Niye? White'ı niye attılar?
Ha aynen White'ı niye attılar? Aynı takımda değil.
Ben kendim çıktım.
He.
Zor Bey bizi niye attılar peki de o iki şey arkadaş oynuyor?
Aha, abi koyunları nereye atıyor? Şuna bakar mısın?
Görüyorum abi görüyorum ya.
Yeşiller ha kazanamıyor böyle yapınca yeşiller değil mi?
Aynen. Oyunu mu bug'a sokmaya çalışıyor? Ne yapıyor ki arkadaş anlamadım ben.
Abi bizdeki kırmızıya bakar mısın? Havadakiye bakıyor.
Baba görüyorum görüyorum.
Adamın ağzı açık kaldı yemin ederim.
Benim burnum kaşınıp duruyor. Neden acaba? Bir insan burnu niye kaşınır abi?
Bilmem. Aa bu sefer de sarıların koyunu aldı, şeye götürdü, dağa götürdü.
<laughs> Abi oka bak nasıl ok atıyor adam. Oha. Yeşiller falan hepsi birlik oldu abi.
Abi birinde daha hack var. Abi onlu on beşli ok atıyor.
Aynen yeşilli de sarılı sarılı.
Altılı yedi.
Abi sarılıyla yeşilliye bak ikişer üçer ok atıyor.
Abi bunlar taramalı tüfek mi kullanıyor?
O hack değil. O hack değil o. Ne kadar bekletirsen o kadar çok ok atıyor.
Ha.
Öyle bir şey mi var lan?
O aynen okçu alırdık o zaman biz.
Evet, Archer alırsan.
Niye bunu aldık ki?
Aynen.
Abi adamlar tüfek kullanıyor sanki.
Ama bekletmem lazım. Bayağı bekletiyor.
Abi yeşiller tüm herkes birlik oldu, kırmızılara dalıyordu biraz önce.
Ölmüyor ki herif. İstediği kadar dalsın. Ölümsüz adam. Nasıl bir hile kullanıyorsa.
Adamın ismi de El Potato.
Kardeş güle güle kullan, güzel etmiş.
Aa yazı yazabiliyorum.
Abi adamlar beni attı ya. Ulan hileci oyunda adamlar beni attı.
Ya bu koyunlar alıyor arka... Aa maviler kazandı. E şimdi bunda eğleniyor mu bu salak hile açarak?
Bilmiyorum ki. Eksi sekiz yaş falan olabilir belki.
Evet dedi bak adam.
Geri zekalı olabilir.
Neyse burada dal- kalalım da eğleniriz hileyle.
He.
Boyu bir parmağa geçmiyor bence.
Ailesi, arkadaşları, çevresi hiç kimse bunu sevmiyor, umursamıyor olabilir.
Hangi takımız hangi takımız Samet abi?
Bilmiyorum ben, sen mavi gözüküyorsun.
Sarısın, sarısın.
O zaman sarıya gel.
Sarıya geleyim, sarıda yer var.
Gel, gel sarıya gel. Niye ikiniz de sarı oldunuz?
İlk beni alacak. Beni alacak. Ben neyim?
Ben kırmızıyım.
Maviyim.
Sarıyım.
Aa! Hiç seçmeyi unuttum.
El Patato kimdi El Patato?
Mavi.
Bizde.
Oh yeah.
<laughs>
Atılacağınız oğlum. Abi şimdi bak şöyle bir şey var. Bu çocuğu muhtemelen ailesi, arkadaşları, çevresi hiç kimse sevmiyor. İtilmiş, dışlanmış salağın teki bu. Tamam mı? Babacım. E, gelip burada tatmin olacak. Ne yapacak? Çünkü çocukta beyin yok. Kimse adam yerine koymuyor.
Abi üç tane üç tane koyun var.
Ha biz, biz sen bizdenmişsin hocam, pardon ya. Ben kimden olduğunu karıştırdım.
Kit almamışsın hayırdır?
Aynen kit almadım ama gene seni yerim, merak etme.
Heh bak adam geldi bir de beni öldürdü hileyle. Çok güzel yani. Babuş ben o zaman siz kazanın diye çalışacağım. Size çalışacağım.
Ulan hayır ben onu anlamadım.
Aynen ben de size çalışıyorum.
Oyunda bu kadar hileci var. Ben ilk bölümde makro açtım diye demediğinizi bırakmadınız ya. Samet abi kılıcım var anladım, öldürüyorsun da.
Evet kılıcım var canım. Ya abi dediğim gibi dışlanmış, itilmiş,
Uçuyorum ha.
Aa beni kesiyor.
sorunları olan, muhtemelen hiç kimse tarafından sevilmeyen, sümüklü salağın teki.
Samet abi gider misin? Kit almadım.
Aha. Bana dalıyor. Kesti beni.
Yani. Sana yar etmem Zorbey, kusura bakma.
Ya.
Bundaki beyni kuşa taksak kuş tez uçar.
Aynen. Ama Zorbey'e de yar oldu yani. Ay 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 ay. Ağzımı açsam şimdi envai çeşit küfür ederim de hiç gerek yok ya. Değmez abi çünkü edeceğim küfüre de değmez. Aa merhaba Zorbey, ne haber? Zorbey diyorum.
Ha!
Of!
Ben.
Nasıl değiştiler seni bizim takım?
Yemedi.
Oh yeah. Güzel öldük. Nice ölüş. Köpek gibi öldüm. Ay ay.
Bize de oynamayı bilmiyorsunuz, oyunu silin, Captive'de Creeper patlattınız diye sövsünler abi. Anladım. Siyah.
Abi herkes buraya geliyor.
Ne bekliyor? Ya makro kapasana.
Ben kill kasacağım vallahi, hiç umurumda değil şu an.
Lan! Ölüyorum ha.
Ya makro kapa.
<laughs>
Makro mu açtım bir de?
Şeyi öldürüyorum abi. Söyleyemem. mister White.
Anladım.
Ok atıyor. Atmasın.
Ya El Patioto bize...
<laughs>
İntikamını alacağım Zor Bey. Alamayacağım. Aldım.
Koyunları bana salın. Adam öldürünce güçleniyorduk değil mi biz?
Aynen aynen, adam öldürdükçe kılıcın falan güçleniyor. Artı birleniyorsun. Şu an ben oynadığım oyundan pek zevk alamıyorum işin açıkçası da e- eğlenceye ya aman.
Lagından. Abi sal onu!
Bir lag giriyor, bir şey oluyor, he, hile giriyor işin içine.
Oha!
Kimdi o bana vuran?
Ben.
Ha lan oğlum sarıya falan vursana, nasıl bir vatan hainisin sen ya? Koynumuzda yılan beslemişiz resmen ya.
Allahu Ekber!
Zor Bey bak, beni makroyla döversen seni T S'den perma banlarım diyeceğim. T S seni nasıl banlayayım?
<laughs> Uçuyor. <laughs> Uçmak güzel. Abi bu adamın kılıcı güçlü olsa var ya, şey baltası elindeki.
Hı. Hı.
<laughs> Abi ölüyorum.
Niye ölüyorsun acaba?
Ne bileyim. Aha aşağıda bir şeyler var.
Arkadan biri...
Aha taktik buldum. Böyle iki ve bir gireriz işte.
Ay top gibi sektirdi herifler ya. Abi White'ı benim için de kes. Tamam mı? White'ı benim için de kes. Hatta ben desteğe geliyorum.
Vallahi bizde hacker var.
Kesti kesti.
Bizde hacker var.
Abi siz... El Potato var sizde. El Potato. Oh oh bir de lag girdi. Oh oh. <laughs> Ah çok güzel oldu.
Ha? Aferin, aferin size.
Aferin size.
Kazanıyoruz.
<laughs> Samet abi.
Zor Bey! Sal lan koyunları!
<laughs>
Koyunları sal, koyunları.
Abi yanından uçtuydum ya.
Koyunları sal. Abi ama senin yaptığın ayıptır bak.
Ne güzel.
Sizin takımda hile var, bize çalışman lazım. Yaptığın emek hırsızlığı şu an.
Hırs.
Şu an emeğimizi çalıyorsun.
Yapabileceğim bir şey yok.
Şu an emeğimizi çalıyorsun abi. Ayıp ayıp. Zor Bey biraz insanlık öğren be.
<laughs> Vallahi abi ben ben kazanırım, ben kazanırım aldığım geme bakarım.
Oğlum hileci mi kazansın? Hileci mi el kazansın?
Ben niye yavaş gidiyorum? Ha. Bug oldu.
Oho bizim uçan lavuk geldi.
Oley be!
Lan.
Kazandık be!
Hileciye çalıştı pis zor be. Yuh.
<laughs> Beni ilgilendirmez.
Yuuu.
Ban yiyecek kişi yok.
Yuh.
<laughs>
on iki kill üç asist abi. Hayvan gibi oynamışım ya.
Ben yedi adam öldürebilmişim ya.
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Bizden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır.
Oy.
Sonraki bölümlerde görüşünceye dek hoşça kalın. Esenlikle kalın arkadaşlar. Bay bay.
<laughs> Bye bye.